Merhabalar, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size çok pratik, sağlıklı bir truf yapacağım. Evde olan malzemelerle canım benim. Şimdi başlıyoruz. Robotumuzu açtık. Bunun için burada malzemelerimi ben sayayım sizlere. Evet, malzemelerimde önce bulamak için damla çikolatam var, bihterim var. Daha sonra bulamak için Hindistan cevizim var burada. Bir bardak fındığım var. Şöyle bir kasenin bir parmak eksik kayısım var, gün kurusu. Bir bardak leblebim var. Dutum var. Artı burada bir bardak sütüm var. İçine hiç ne çikolata ne bisküvi hiçbir şey kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önce robotuma malzemelerimi alıyorum. Dutumu, kayısımı, leblebimi. Evet, kaynattım ve hazır sütümü koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi robotumda malzemelerimi çekiyorum. Burada gördüğünüz gibi fındığımı atıyorum. Bir avuç cevizimi de koydum. Tekrar çalıştırmaya başlayacağım robotumu. Bu arada çikolatamızı koyduk, eriyor. Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı yağımızı koyduk. Donmaması için daha sonra.
Evet, gördüğünüz gibi çektiğimiz kayısı, diğer attığımız fındık, ceviz ve nohutun her şeysin harcını yaptık. Şimdi dolaba koyacağım, dinlenecek. Şimdi fındık kremam var, bir kaşık eriyen ganajıma gördüğünüz gibi bir kaşık dolusu fındık kreması koyuyorum. Gördüğünüz gibi trüflarımı şöyle çikolata kalıbım vardı. Ona göre yapıyorum.
Evet sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz gibi on dakikada olacak çok güzel sağlıklı bir truflarımı yaptım. Dolaba koyduğumuz zaman iki üç günde yani dayanabilecek bir ürün yaptım. Evet canlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yüzünüzden gülücük, evinizden huzur, bereket, bedeninizden sağlık eksik olmasın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.